Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Zombie Uprising oynuyoruz. Hemen girelim. Size bir göstereceğim şey var. Evet, giriyor. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sağ üstte ne görüyorsunuz? 27. Kapatalım. Kıyamet moduna girelim. Evet, başladık. Arkadaşlar ben bunu birkaç gün önce oynadım. Aşırı zor ama bazı bölümleri kolay. Haberiniz olsun. Adamı kaç kez yediler hatırlamıyorum yani, bayılttılar hiç hatırlamıyorum. Gerçekten 3-4 kere bayılttılar. Şöyle herkese merhaba yazacağım. Evet, bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bayram dolayısıyla video atamadım. Özür dilerim. Of, ses geldi bir anda. Evet, demek ki zor. Tamam, hemen tümünü aç, aç. 3 ton air. Tamam. 500 çok iyi. Yeni kaplama takalım arkadaşlar şuradan. Heh, şu 10.000 dolarlıkmış. Kötü gibi değil ama çok ucuz. Haberiniz olsun. Bakın böyle oldu. Göstereyim. Bunlar zaten full arkadaşlar bende. Kaç levelde onu hatırlamıyorum. Bakarız şimdi. Bakın arkadaşlar sağ altta seviye 70 yazıyor. Demek ki bu, bakın. Bakın zorla ölüyorlar arkadaşlar. Çok zor yani. Aha. Bakın paketi. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada Roblox sohbete desteklenen dilleri otomatik olarak çevirir yazıyor ya chatte. Mesela o merhaba yazacak İngilizce'de, bana Türkçesi gözükecek. Hello yazacak, merhaba gözükecek. Çünkü Türkçe olarak ayarlardan şey yaptım. Çevirdim.
Arkadaşlar 4000 puanım olduğunda hemen canlandır alacağım. Kendi kendine otomatik olarak canlandırıyor. Önceki videodan hatırlamışsınızdır. Şuraları kapatalım. Puan veriyor bakın. 28, 56, 84, 100. Bakın bayağı para verdi. Puan pardon. Bakın. Adam Prestij 1 özelmiş. Prestij almış. Benim silahlarım 1 ile 11 level arası olduğunda Prestij 1'i ben de alacağım arkadaşlar. Paralı değil. Silahlarımız 1 ile 11. level arası olunca veriliyor Prestij. Özel renk silah veriliyor. Özel renklerde. Of, mermiyi yedi ya. Hepsini yedi. Şimdi arkadaşlar yeni roket atarımı da göstereceğim size. Bakın şuraların üstüne kullanalım. Bak. Böyle büyük. Şuraya gümlettim. Yine tamam, o aldı adam. Tamam. Şimdi hepsini peşime takacağım arkadaşlar. Öyle roket atarı kullanacağım. Tamam. Gel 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 gel. Patlat. Yine bir patlatma. Tamam. Bunları aldık. Mermi yeniledi değil mi? Yok. Aha. Bayıldı. Gittik. Kurtarması lazım beni. Hadi. Tamam kaç. Kaç ya. Bu alır beni. Of, adam tek atıyor. Kaç kaç kaç. 65 sağlığım var. Adamlar tek atıyor ya zombiler. Bir de botlar. Oyunun kurucusu daha çok bir şey vermiş. Güç. Bot diye. Şuna bak ya. Aha bak bak bak. Ne geliyor? Kaç kaç kaç. Kaç. Uğraşamayacağım. Patlattım vallahi. Şöyle. Aa. Adam alacak. Bot alacak beni. Alır bu beni ya. Of of of. Patlatıyoruz. 30 sağlığım var.
Bakın yapacağım taktik şu. Şöyle yapıp bırakıyorum, koşuyorum. Tamam. Bakın ölüyor zaten. Tamam, o gitti. Bu ne? 3500. Alayım ya, %100 sağlık veriyor. 300 canım oluyor. Aa bak 300 sağlık. Çok iyi. Şimdi biraz daha biriktirip şuradaki canlandırdan alacağım. Bakın şurada arkadaşlar göstereyim. Şurada bak şu. Kaç geliyor. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Nasıl geçiyor gününüz? Kötü mü? İyi mi? Hangi kursa yazılacaksınız? Onları da yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hepsine yorum atarım. İki kat hasar çok iyi oldu. Bir ölmediniz. Öl lan. İlk şunu öldürmem lazım. Bu kalkanlı olanlar var ya arkadaşlar, arkasına kırmızı şeyler çıkanlar çok sıkıntılı. Tek yiyorum. Çok zor yani. Bak. Mermim bitti ya. Evet devam ediyorum. Sağlık. Aha şimdi roket atar kullanma zamanı geldi.
Ne yapıyoruz burada?
Evet arkadaşlar devam edelim. 3, 2, 1, 0. Tamam arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.